Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köyümüzde hayır var. Hayıra gidiyorum. Gitmişken mezara da uğradım. Mezarın oradan köyümüze gidiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Köye doğru gidelim dostlar. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Araba denk geldi. Gör. Başladım hayır. Tamam görüşürüz. Ben de köye doğru gidiyorum da. Evet arkadaşlar, köy gözüktü karşıda. Yavaş yavaş gidelim. Yollar belki bozuktur. Mezar yolumuz. Anamın, oğlumun mezarına uğradım. Dedelerimin, büyüklerimin. Dualarımızı yaptık. Köye hayıra gidiyoruz. Bugün bayramın, Kurban Bayramı'nın üçüncü günü. Nasipse yarın Bursa'ya döneceğiz. Köyümüz gözüktü dostlar. Çok taşlı buralar dostlar. Bayrağımız kamerada gözüküyor mu bilmiyorum dostlar da. Şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Her şey vatan için, bayrak için, ezan için.
Sağ taraftan köyümüze gidiyor. Sol taraftan bizim babamın tarlası var. Oraya gidiyor. Eğer vaktim olursa o tarlayı da çekeceğim. Siz değerli dostlar için. Vaktimiz yeterse, Allah nasip ederse. Evet, köyümüze. Buradan da e, annemin babasının evine gidiliyor. Bu yukarıki yoldan soldan. Evet, köye girdik arkadaşlar. Arabalar dolmuş. Şuraya koyalım mı arabamızı? Merkez köy çeşmemiz. Evet. Kazlar. Talip abinin kazları. Şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Çeşmemiz az akıyor. Dinmiş. Yağmurlar çok yağdı aslında ama neden az akıyor bilmiyorum. Burası da dedemin, babaannemin yeriydi. Eski köy camimiz. Halil Aga'nın evi. Halil Çelik amcamızın, Talip abinin evi. Şöyle hayır, hayır yapılan yere doğru gidelim, camimizin oraya. Yeni camimizin.
Köyde fazla kişi kalmadı gençlerden. Hepsi Bursa'da, Soma'da, Manisa. Evet, dedemin eski ambarı. Ramazan Barut abimizin evi. Arabası bilmiyorum kimin. yirmi altı plaka. Evet, İsmet Ağam'ın eski evleri. Eski köy ambarları. Eskiden buğdaylar, arpalar burada saklanırmış. Fareler şeyler girmesin diye. Hacı Ramazan dedemin evi. Eski köy camimize çıktık. Evet, eski köy muhtarımız Veli Coşkun Bey'in evi. Yüksel Bilgen abimizin evi, annesinin. Evet. Eski köy ambarına Hopanlar Sporumuzun resimlerini asmışlar. Çekelim. Bu sene penaltılarla elendik ama seneye inşallah yeneriz. Evet. Dostlar. Evet, Şefik abim. Denk geldik. Selamünaleyküm.
Selam Mustafa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun be ya?
Bayram yapıyoruz. Bayram mübarek olsun.
Sağ ol abim, senin de. Torun mu?
Torun.
Allah bağışlasın abi. Şey, kızın mı torun?
He kızım.
He, Allah bağışlasın. Şu koyunları da çekeyim. Evet arkadaşlar. İsmet Aga'nın koyunları. M. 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 Maşallah torun da M demesini biliyor ha.
Ne? Evet ne?
Hay maşallah. Böyle hayır eline gidelim. Hay maşallah. Hay maşallah. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Kolay gelsin abi.
Yok, köyde hayır vardı, o orada kaldı. Camialanda da hayır vardı. Evet arkadaşlar. Hayır başladı. Köylerimiz yuka katmer yapıyorlar. Bu sene hayır böyle. Böyle şurada kim var? Evet, çaycımız. Çaycımız Mehmet Coşkun Bey.
Aha bak.
Ha, Metin Bey nerede? Metin Bey yok mu çaycının?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
İyi.
Sağ olun, sağ olun.
Tam senden bahsediyorduk.
Selamünaleyküm.
Yeriniz gölge bakışı bu zaman. Allah'ın
Merhaba abim, merhaba.
Aleykümselam yeğenim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Bayram
Merhaba abim, sağ ol. Bayram mübarek olsun eniştem.
Dayı sen göt attın. Hani kim Yüksel, Yüksel Yazıcı'ydı.
Ben ben bir şey yapamam. Ben size meslek yapamam. Ya her kışın olsaydı yağmur yağıyordu olurdu bak.
Evet, camimizin orası.
Benim bardağım var. Yeğenim hoş geldin.
Yağmurlu havada bak.
Hoş bulduk abim.
Tabii ben serinde olması lazım.
Hadi senin bardak. Büyük bardak. Büyük bardak mı?
Dışarıda bir çekeyim de abi. Geliyorum.
Bekliyoruz, çay içmeye bekliyoruz.
Katlamalı malzeme olsa istediğimiz gibi böyle çekebiliriz fotoğraf.
Selamünaleyküm.
Sorun topları olur.
Abi tabii.
Bayram mübarek olsun.
Her şey şey bağlı abi ya.
Tabii canım.
Sorun sorun çözüyor.
Evet.
Hoş geldin. Sabah geldin.
Evet, hoş bulduk. Evet. Gençler toplanmış oraya maşallah.
Şimdi bak gençler.
Bayram mübarek olsun.
Olanla olmayanları söylesin. Depoya bu malzeme konmadan o depo süpürülecek.
Tamam, hallederiz.
Ondan sonra masalar yerleşecek. Hadi bakalım. Bak unutma.
Evet.
Size söylüyorum.
Yok şimdi.
Dernek başkanımız.
Şimdi değil.
İş bitti mi?
İş bittikten sonra.
Ha.
Orada ben malzeme buldum. O malzemeler de yukarı çıkacak.
Evet. Ceylan abim bahçe yapmış.
Yok ben bulamadım.
Şöyle dedemin evinde çekeyim. Göçmüş. Bak mum olmayınca göçmüş. Bu ambar da dedemin. Evet, köyümüzün manzarası. Karşı köy Bursa'ya ait. Burası Balıkesir Dursunbey'e ait. Yeni camimiz, köy camimiz.
Abi senin Vodafone'dan açık mı acaba?
Hoparlörü al hoparlörü.
Yunuslar Köyü çok şey akşam saat bire
Baba bayram mübarek olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Allah iyilik versin. Allah iyilik versin.
Madem tam yeni de oynasadınız diyor hani tam yenildik diyor. Adamlar diyor İstanbul'dan geldiler top oynamaya diyor.
Canlı yayın çekiyor. Canlı yayın
Çağatay biz niye kendimiz
İnternet çekmiyor mu burada?
Orada mı? Haklı.
Tek geldim ben işte ya. O Camilan'da da hayır var ya şeyin. Hay, hay, Hacı, Hacı, Hacı Halil var ya, onun şeyin hayrı var. Hacın gel. Evet arkadaşlar, yukalar açılıyor. Herkesin eline emeğine sağlık. Köy hayrı. Herkes elini taşın altına koymuş. Ne yapıyorsun abi, iyi misin?
Ben yeni
Ha, iyi misin?
İyi, Allah aşkına seni
Allah, ben de iyiyim abi ya.
Soracağım, bir istersen on lira para.
Köyün medyasını, medyalarını yapıyorum.
Aa, dört mü? O zaman yüz doksan lira borcum var.